Sustum. Kaçamadım zaman denen hırsızdan. Ağarmış saçıma bakarak sustum. Haklının hakkını sordum haksızdan. Mazlumun elini tutarak sustum. Dünya, dünya denen handa bir çare gezdim. İnsanlar, insanlar denizdi, içinde yüzdüm. Cahildim, her sözde kendimi süzdüm. Çok lafı içime atarak sustum. Bahşedince toprak ana nimeti, kestim kula kul ettiren minneti. Dünyada ararken gerçek cenneti, bir gönüle sevgi ekerek sustum. Bağırsam nafile, sussam ateştim. Çileyi, kederi çekerek piştim. Gündüz kahkahaydım, geceler yaştım. Islanmış, ıslanmış yastığı öperek sustum. Ne ararsan ara ilim var diye, okudum da yazdım elim var diye, güvendim kendime dilim var diye, bülbül iken güle öterek sustum. Yirmi sene bir vefasız bekledim, sevgisini yüreğime sakladım. Ziyan olan yıllarımı yokladım. Ah, ah çekip boynumu bükerek sustum.